Burada çiçekler açmıyor, kuşlar süzülüp uçmuyor, yıldızlar ışık saçmıyor, geçmiyor günler geçmiyor. Burada çiçekler açmıyor, kuşlar süzülüp uçmuyor, geceleri yıldızlar ışık saçmıyor, geçmiyor günler geçmiyor. Burada çiçekler açmıyor, kuşlar kanatlanıp uçmuyor, yıldızlar ışık saçmıyor, geçmiyor günler geçmiyor. Burada çiçekler açmıyor, kuşlar süzülüp uçmuyor, gece ay dede ışık saçmıyor, geçmiyor günler geçmiyor. Allah! Bu dünyada yerim yokmuş yokmuş. Keşke bir yalan olsaydım olsaydım. Bu dünyada yerim yokmuş yokmuş. Keşke bir yalan olsaydım olsaydım. Bu dünyada yerim yokmuş yokmuş. Keşke bir yalan olsaydım olsaydım. Bu dünyada yerim yokmuş yokmuş. Keşke bir yalan olsaydım olsaydım. Bu, bu dünyada har olsaydım olsaydım. Yıkık perişan olsaydım olsaydım. Bu dünyada har olsaydım olsaydım. Yıkık perişan olsaydım olsaydım. Belki yaslanırdın bana bana, mapusta duvar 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 olsaydım olsaydım. Hmm, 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 hmm,
Hiç e, o aileden böyle bir şey ve annesi de beğeniyor. Melisa'ya onlar çıkmadı. Yani Melisa'nın da çok umurundaydı. Bence o ona ya da değil. Onlar her ne hissediyorlarsa hissediyorlar ama e, çok yanlış buldum.
Yani ben bu insanların böyle açıklamalarını biliyorsun. Kız kıtlığı mı var filan falan. Adam kıtlığı var ki yani diye de devam etmesi gerekli bazı açıklama. Neyse ya boş ver. O özrünü diler yavrusundan.